Şubat ayının 3. haftasında Balık burcu kadınlarına ve Balık burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Kadınların yorumlaması bittikten sonra kartlarımı karıştıracağım, niyetleneceğim ve Balık burcu erkekleriyle devam edip, ya erkeklerle devam edip videoyu sonlandıracağım. Sevgili Balık burcu kadınları ve Balık burcu erkekleri, şimdiki zaman ve gelecek zaman için kartlarıma niyetleniyorum. Yani Şubat ayının 3. haftasında neler olacak? Gelecek zaman, şimdiki zaman, şu anda yaşadığınız durumlarla ilgili ilerlemeler, gelişmeler neler olacakmış Balık burcu için? Aşk hayatınız, meslek yaşantınız, kariyer yaşantınızla ilgili gelişmeler ve akraba, aile ilişkileriniz nasıl bir süreçten geçecek? Balık burcu kadınları için kartlarımı karıştırdım. Balık burcu kadınları için kartlarımı kestim ve Balık burcu kadınlarının aşk hayatıyla ilgili gündeminde olan isteklerin yerine gelmesi hususunda önemli bir enerji var. İstekleri yerine gelen Balık burcu kadınları ilişkisinden de memnun, hayatından da memnun, yaşadığı adamdan da memnun, ilişkisindeki o partnerlikten, sevgililikten de memnun. Yeter ki istekleri yerine gelsin. İstekleri yerine geldiği dakika aşk kadını, sevgi kadını, duygusal anlamda çok aşık, çok seviyor ama gelin görün ki işler onun istediği gibi olmazsa küsüyor, darılıyor, kırılıyor, inciliyor. İşte beni sevmiyor mu diyerek afrasını, tafrasını koyan Balık burcu kadınlarının aşk yoğunluğundan bahsediliyor. Tamamıyla mutluluk adına kurulmuş bir aşkın arkasında aslında isteklerin yerine getirilmesi çok önemli sevgili Balık burcu kadınlarının duygusal yoğunluklarında. Hayatınızdaki beyefendi Şubat ayının 3. haftasında bir isteği yerine getirmezse bilin ki bu sizin de ona karşı bir isteğinizin yerine getirmediğinizden kaynaklanan bir kalp kırıklığından bahsediliyor. Sanki çok mu beyefendinin üzerine oynadınız, çok mu istekleriniz yoğunlaştı ya da beyefendi sizden çok mu beklentileri yüksek tuttu? Bununla ilgili bir tartışma yaşayacaksınız. Meslek yaşantınızdaki ve finansınızdaki gelişmeler o kadar uyumlu ve o kadar ahenk içerisinde ki beklentilerinizi iyi ki de yüksek tuttuğunuz bir dönemde iyi ki de partnerinizden, eşinizden istediğiniz yapmasını ve bu ilişkinizin aslında finansal bağlantılarından ziyade bir taraftan da hayatınızda tabii ki duruşunuzun sağlam durulması ya da üzerinizdeki o anaç duyguların yerine getirilmesi ve temkinli davranmak, etrafınıza güçlü görünmek hususunda beyefendiyle birlikte ortak yol çizdiğiniz bu noktada meslek yaşantınızdaki iş arkadaşlarınızın da aynı zamanda sizi dik duruşlu görmelerini sağlamak için bir takım istekler ve istek ve yoğunlukta bulunduğunuzun haberini veriyor kartlar. Bir sürü işinizi geliştirmek ve hayatınızdaki o eksik yanları doldurulması hususunda beyefendiden ne istediyseniz hepsi yerine gelmiş ve siz gerçekten şu an yükselme döneminizi yaşıyorsunuz. Hem meslek yaşantınızda hem finansınızda hem de aldıklarınız, yaptıklarınızla övünç duyduğunuz bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Fakat Şubat ayının 3. haftasında inanılmaz derecede üzüntüye uğradığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Sanki bu aldığınız ya da anlaştığınız ya da görüştüğünüz kişiyle ilgili olan kısım sizin yalnızlığa terk ediyorsunuz. Bu beyefendiden ayrılıyor musunuz? Bu beyefendi sizi bırakıyor mu? Ayrılıyor musunuz? Siz daha çok akraba ve aile içerisindeki kişilere yöneliyorsunuz Şubat ayının 3. haftasında. Birden beyefendiyle bir tartışma yaratmak ya da onunla ilgili eksi durumların göz önünde almak, beyefendinin ya da bir şeyleri bahane ederek hayatınızdan çıkması, daha farklı bir sevgiye yönelmek, daha farklı bir durumun ilgisini çekmesi ve bu ilgi çektiği alana doğru gitmek, sizi kendi mutluluklarınız ve kendi hayatınızla bırakmak ki aynı şekilde beyefendiyi kendi mutluluklarıyla, kendi dünyasıyla bırakarak akraba çevresindeki paylaşım, akraba içerisindeki anlaşmalar, akrabalar arasında paydaş olduğunuz yerlerle iletişimin artışı, yönetiminde olduğunuz bir yerin ya da hissedar olduğunuz bir alan varsa akrabalarınızla ilgili paydaş alanda paylaştığınız, bununla ilgili akraba çevresinde dayanışma ve birliğin arttığı Şubat ayının 3. haftasına giriş yapan Balık burcu kadınlarının potansiyel enerjisinden bahseder. Balık burcu kadınları aslında hayatınızdaki bu bütün gelişmeler sizin mutluluğunuz açısından olasılığı ve olması gereken enerjilerde. Bunlardan hiçbir zaman pişmanlık duymayın. Çünkü sizin hayatınızdaki bulunan adam tabii ki sizin istekleriniz ve sizin mutluluğunuz için mücadele vermek zorunda. Ki siz de onun için mücadele ve onun istekleri doğrultusunda hareket ettiğiniz sürece sanki ilişkiniz yürüyormuş. Birinizin bir isteği olmayınca neden bu kadar kendinizi çekiyorsunuz? Ya da artık bu ilişkinizde sizin aşikara bilindik süregelen bir durum mu oldu? Bunu siz kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Yaşadığınız ilişkiyi siz kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Baktınız çatırdamalar var, bir şeyler var. Demek ki bir yerlere gidiliyor. Demek ki belli bir süre görüşülmeyecek. Demek ki 2-3 gün beni aramayacak. Yani siz artık bu adamı o kadar çok iyi tanıyorsunuz ki. Hani gene böyle bir çatırdamalar, tekrar böyle bir ayrılık gibi, terk ediliş gibi, zamana bırakmak gibi olaylar. Bunlarla ilgili süreçler. Meslek yaşantınızda yalnız bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Meslek yaşantınızda bu girişimde bulunduğunuz yer neresiyse, kazanmak istediğiniz, üzerine titrediğiniz yer neresiyse, Şubat ayının 3. haftasında biraz daha böyle duygusal anlamda beyefendinin yanınızda olmayışı ya da güvendiğiniz insanların diyeyim yanınızda olmaması daha çok akraba ve aile çevresine sizi transfer etmiş. Bu şekilde. Şubat ayında böyle bir zaman dilimi sizi bekliyor. Yani şu zamanlar erkek arkadaşınızın ya da hayatınızda bulunan güvendiğiniz insanların Şubat ayının 3. haftasında sizi terk ettiğini, yalnız kaldığınızı baz alarak devam edin. Neyse yaptığınız. Bazı mutlu olduğunuz durumlar da sanki yıkıma uğramış, yıkıma uğruyor. Bunların üzüntüsü. Sevgi ve aşk üzerine kurulmuş bütün dünyanın yıkılması ve akraba aile aralarına dönmek, onların içerisinde bulunmak. Bunlarla ilgili bir sürece hazırlıklı olun. Sevgili Balık burcu kadınları. Çok güzel, aman elden ne hayır geliyor ki zaten. Ne varsa ailelerde akraba sevgileri değişilir mi bir erkek uğruna? Nereye gidiyorsa gitsin. Oh, siz de rahat rahat keyfini sürersiniz zamanın. Diyor, yani ben öyle diyorum. Kartlarda aile ve akrabaların yanında mutluluk, daha sağlam mutluluklar der. Bilginiz olsun sevgili Balık burcu kadınları. Şubat ayının son haftasında, 4. haftasında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Balık burcu erkeklerine bakalım. Balık burcu erkekleri bu hafta size neler bekliyor, nelerle karşılaşabilir? Balık burcu erkekleri hayatındaki değişiklikler neler olacak? Hep birlikte görelim. Balık burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım ve Balık burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bakalım nasıl olacak? Aşk hayatınız şu anki zamanlarda, şimdiki zamanlarda bir ayrılık, Birbirini yanlış anlama, mücadelenin sonunda boşa kürek çekme, mutlu edememe, bir kalp kırıklığı, bu kalp kırıklığından gelen bir gözyaşından bahsediliyor ve Balık burcu erkekleri Şubat ayının 3. haftasında yerler senin sevgini de aşkını da ne halin varsa gör diyerek kendi hayatına yeni bir yol çiziyor. Bu yolda sanatsal etkinlikler, hobi alanları, sevdiği hobi alanlarını hayata geçirmek üzere planlamalar, bu planlamalarla ilgili olan kısımda sevgiye, aşkı şöyle bir sırt dönerek kendi mutluluğu için bir şeyler yapmak. Çünkü bir hanımefendinin mutluluğu için uğraşmış, çabalamış, gerek yanlış anlaşılmış, gerekse kullanıldığını hissetmiş, gerekse hak etmediği cümleler, tavırlar ve davranışlarla karşılaştığı için aşka kapılarını belirli bir zaman dilimi için kapatan ve yalnızca ve yalnızca yeni bir ilişkiye başlamak ya da yeni bir ilişkiye şu an hayatında izin vermeyerek kendi hobi alanları ve sanat alanlarıyla ilgili olan kısımda bir müze gezmek, hobi alanlarını hayata geçirmek, dünyasında mutlu olduğu uğraşları kabul ederek bunlarla ilgili olan süreçte kendi hayatını düzeltmek hususunda harekete geçiyor. Bir ilişkisi olan sevgili Balık burcu erkekleri de eşiyle, partneriyle, sevgilisiyle birlikte sanatsal etkinliklerin olduğu bir döneme hazırlıklı olun. Bunlarla ilgili olan süreçte kadın arkadaşınızı, partnerinizi yanınıza alarak götürmek, onunla etkinliklere ve faaliyetlere katılmak istercesine kadın arkadaşınızı da tetikleyen bir yoğunluğunuz var. Yeni başlangıçlardan, yeni süreçlerden bahsedilebilir. Meslek yaşantınızda korktuğunuz, çekindiğiniz ya da çıkarılmak veya çalışma performansınıza takiben az bir bütçeye alarak ayrılmak istediğiniz ya da başka arayışlar, başka iş sektörleriyle uğraşmak istediğiniz ama bir taraftan da kazancınızı kaybetmek istemediğiniz iş yerinizdeki o soğukluğunuz neyse, kopmak istediğiniz, yapmak istemediğiniz, gitmek istemediğiniz, bunun tam tersi bir enerjiye dönüşüyorsunuz. Bir kadın uğruna vermiş olan mücadele. Aile olalım, aile planlamasını ayakta tutalım, hayatımızı, çocuklarımızı, bütün her şeyi yolunda getirelim ve yolunda götürelim zihniyetiyle aşk hayatındaki o özel kişilere ayırdığı vaktin daha çok meslek yaşantısını tekrar sevmek, tekrar kucaklamak, tekrar işe başlamak, tekrar hayatına yeniden yeniden başlamak denmez. Fakat daha çok aktif olmak, daha çok enerjisini yoğun tutmak, daha çok hayatındaki üzücü ya da yıpratıcı, travmatik durumları aşmak uğruna yeni bir işe başlanma enerjisi var sevgili Balık burcu erkeklerinde. Aile ve akraba işlerinde isteklerin ve taleplerin yolunda gittiğinden ziyade akraba ve aile içerisindeki tutarlı davranışlarınız, kendinize has kazançlarınız ve bu kazançlarınızla birlikte yapmak istedikleriniz ya da hayatınızdaki gelişmeler stabil olarak devam ediyor sevgili Balık burcu erkekleri. Aynı zamanda güzel paraların döndüğü, güzel sohbetlerin konuşulduğu, aynı zamanda da işlerle, meslek grupları ile ilgili akraba çevresinde görüşmelerin, konuşmaların yapıldığı, bazı akrabalarınızın sizden destek beklediği ya da hedeflerinin ortaya konulduğu bazı iş alanlarının sizin de ortak olmanız ya da bilgi sahibiyseniz araştırmanız gereken ya da yapmanız gereken bir durum var ise bununla ilgili telefon görüşmelerinizin akrabalar arasında sıklık kazandığı, yoğunluk kazandığı bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Çok güzel bir değnek serisi var karşımda sevgili Balık burcu erkekleri. Yeni başlangıçlar, akrabalar arasındaki inanılmaz derecede telefon yoğunlukları, meslek yaşantınıza tekrar ısınmak, tekrar uğraşmak istemek, tekrar işinizin başına dönmek, yaptığınız iş hususunda çalışma arkadaşlarınızla arayı bulmak, mesafe var ise ya da bir problem var ise bu problemi çözmek hususunda girişimci ruhunuzun ya da sempatik tavırlarınızın daha yoğun yaşandığı bir döneme geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar sevgili Balık burcu erkekleri için. Bu kadar. Güzel bir zaman dilimi, bir aşk acısından, bir üzüntülü bir durumun atlatılması için yeniden ya da o vazgeçtiğiniz neyse o vazgeçişler olmamış gibi kaldığı yerden devam etmek denilebilir Balık burcu erkekleri için. Hayırlısı olsun. Güzel bir zaman dilimi. Biraz daha enerjisi yüksek, biraz daha akraba, Balık burcu kadınları ve erkekleri akrabalarla ilgili olan telefon trafikleri, yoğunlaşmalar, akrabalar arasındaki o paylaşılan ya da paylaşılamayan noktalarda daha baskın olmaları, daha evcimen yaklaşmaları, daha korumacı yaklaşmaları, daha hayatında kendisi gelişip evrimleşirken akrabaları da onlarla birlikte gelişsin ve ilerlesin zihniyeti. Balık burcu kadınlarında ve balık burcu erkeklerinde bu şekilde ilerliyor. Diğerleri zaten akışında hiçbir sıkıntı göremedim. Görmek de istemem şahsen.
Şubat ayının 4. haftasında, son haftasında buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni butonu isterim. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.